Ay arkadaşım keşke şarkı söyleseydik. Benim canım sıkıldı. E olur, sen söyle, ben dinleyeyim. Niye sen söylemiyorsun? Neyse sen söyle. Üf, tamam. Aa, merhaba arkadaşlar. Bugün şarkı söyleyeceğiz. Ee, şimdi şarkı söyleyeceğim ben size. Siz de dinleyin, puanlayın. Ben bunu yiyeceğim ilk önce. Evet arkadaşlar, söylemeye başlıyorum. Hangi şarkıyı söyleyeyim yorumlara, yorumlara yazın. Ben şimdilik e, şey söylüyorum. E, Ali Cabbar diye bir tane video vardı, onu söyleyeceğim. Ben de söyleyeceğim. Tamam. Bir kişi daha gerek ama. Tamam. Ben bir kişi daha bulayım. Gelsene benimle oyna. Tamam. Ya bu kim ya? Yabancı buldum. Ne yapayım? Tamam. Ben bununla böyle gideyim. Hadi ben söylemeye başlıyorum. Ne ateş var ne de duman var, tutuşur alevler, yanar Ali Cabbar. Ne ateş var ne de duman var, tutuşur alevler, yanar Ali Cabbar. Sevdiğin kız başkasına ona ne oyna, çalar Ali Cabbar. Sevdiğin kız başkasına varmış, oyna oyna oyna, çalar Ali Cabbar. Bu nasıl yaptı, bu nasıl sevaptır, anlayabilirsen anla Ali Cabbar. Bu nasıl derstir, bu nasıl sınavdır, anlayabilirsen anla Ali Cabbar. Sevdiğin kız başkasına varmış, ona, ona ne oy oyna, çalar Ali Cabbar. Sevdiğin kız başkasına varmış, ona ne oynar, çalar Ali Cabbar.